Maviş'in hayali. Hey!
Hmm. Aa.
Hadi Cici, yapabilirsin.
Daha hızlı Robi, daha hızlı.
Hmm. Aa. Aa. Ve çizgiyi ilk geçen Robi oluyor.
<laughs>
Tebrik ederim. Tekerlerin çok hızlıydı.
Teşekkür ederim. Senin kanatların da çok iyi iş çıkarttı.
Robi ve Cici birbirini tebrik ederek yarışı arkadaşça tamamlıyor.
Hey!
İyi bir yarış işte böyle olur.
Fistan, ne dersin? Tekrar oynayalım mı?
Ben her zaman hazırım.
Yine mi? Ben artık istemiyorum.
Hadi Maviş, sen olmadan tadı çıkmaz.
Evet, sen aramızdaki en iyi hakemsin.
Tamam. Ama bu son olsun.
Anlaştık.
Anlaştık.
Yerlerinize geçebilirsiniz.
<laughs>
Hı? Başla.
Bu kez beni geçmene izin vermeyeceğim.
O zaman biraz daha hızlanmalısın Kıpır.
Hı?
İşte geri dönüyorlar.
Kıpır Fistan'a yetişmek üzere.
Yarış bitti.
Kim öndeydi?
Galiba sen kazandın.
Çizgiyi ikiniz de aynı anda geçtiniz. Yani berabere kaldınız.
Hey, hey.
Çok yoruldum.
Sen bir de bana sor.
Tebrikler arkadaşlar.
Güzel yarıştınız.
Hmm. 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 Hmm.
Oo!
Hı?
Hmm.
Ne oldu Maviş? Biraz üzgün görünüyorsun.
Artık hakem olmaktan sıkıldım. Ben de yarışmak istiyorum.
Bunu bilmiyorduk. Neden bize söylemedin?
Çünkü iyi yarışamıyorum. Sizin gibi hızlı değilim ve hemen yoruluyorum.
Üzülme Maviş. Başka bir oyun oynarız.
Başka oyun istemiyorum. Sizinle birlikte koruyu baştan sona koşmak istiyorum. Ama her zaman istediklerimiz olmuyor. Hmm.
Hmm.
Diğer sevimli oyuncaklarımız da buradaymış.
Gururuk. Elif bize taze meyve getirmiş.
Hmm, tadına bakmak için sabırsızlanıyorum.
Hı?
Bu sabah babamla pazara gittik.
Ha?
Hı?
Hmm.
Hmm.
Tatam! Ve bu tatlı üzümlerden aldık.
Teşekkürler Elif.
Benim canım şimdi meyve istemiyor.
Neden yüzünüzü böyle asıyorsunuz?
Hem diğerleri neden burada değil?
Patikaya, Maviş'e bakmaya gittiler.
O bizim gibi hızlı koşamadığı için biraz üzgündü.
Hep birlikte uzun bir koşu yapmamızı hayal ediyor.
<laughs> Ne güzel. Seve seve hayalini gerçekleştirmesine yardım edebiliriz.
Bu hiç kolay değil. Maviş fazla koşunca yoruluyor.
Kıpır haklı. Ne kadar istese de yarışı bitirmesi çok zor.
Biz de başka bir yolunu buluruz. Bence harika bir gün olacak. Hep birlikte bir arkadaşımızın hayalini gerçekleştireceğiz.
Hı? Ne? Hı?
Hmm.
Umarım balonlar işe yarar.
Gururuk. O günü hatırlamak istemiyorum ama uçuş sepetini de böyle uçurmuştuk.
Anlaşılan Çilli uçuş sepetinin etkisinden kurtulamamış. <laughs>
Yeniden uçmak zorunda olmadığım için seviniyorum.
<laughs> Merak etme Çilli. Bugün yerdeyken yardım edeceksin. Heyecanlı mısın Maviş?
Hı? Hem de çok. Kıpır, sence başarabilecek miyim?
Bana güven. Göreceksin kolay olacak.
Kendini rüzgara bırakman yeter.
İşte bu kadar. İpler gayet sağlam görünüyor.
Bunlar son balonlar.
Hepsi iyice şişirildi ve uçuş için hazırlandı.
Bunları da şuraya bağlayalım.
O halde deneme uçuşu başlasın.
Hazır mısın Maviş? Seni yerde tutmak giderek zorlaşıyor.
Hazırım. Bırakabilirsin.
He?
Ha?
İşe yarıyor. İşte yükseliyor.
Başardık. Uçuyorum.
Yaşasın! Kolay olan bölümü yaptık. Şimdi sıra zor olan bölümde.
Zor bölüm mü?
Zor bölüm mü?
Kıpır, bize söylemeyi unuttuğun bir şey mi var?
Ee, e, evet. Havaya yükselip uçmak kolay ama yere inmek biraz zor.
Olamaz.
Olamaz.
Bana bakın. Kuşlar gibiyim. Hı? Aa. Hı. Hı.
Seni kurtaracağız Maviş.
Az kaldı. Kırık diş yanına gelmek üzere.
Nasıl? Uçmak eğlenceli mi?
Tek istediğim koruda koşmaktı. Bir ağaç dalında takılı kalmak değil.
Merak etme. Önce oradan kurtaralım, sonra hayalin için yeni bir yol buluruz.
Acil durum takımı geliyor.
Ha?
Gururuk, biz hazırız.
Hadi Kırık Diş, sıra sende.
Ha?
Sıkı tutun.
Ha? Ah.
Aferin Kırık Diş.
Akıllı ve güzel kedicik. Yardımsever kedicik.
Akıllı ve yardımsever Kırık Diş. <laughs> Belki bu özellikler Maviş'in hayalini gerçekleştirir. İşte karşınızda Maviş'in arabası. Tekerlekler sayesinde benim gibi hızlı olacak.
Gururuk, yarışlarda bir Robi yetmezmiş gibi ikincisi olacak.
<laughs> Desenize, daha heyecanlı bir yarış bizi bekliyor.
İyi ama Maviş arabayı nasıl hareket ettirecek?
Yardımsever ve akıllı biri arabayı onun yerine çekecek.
Kırık diş. <laughs> İşte şimdi oldu. Güzel düşünmüşsün Robi.
Umarım bunu Maviş de beğenir.
Arabayı onun rahat edeceği şekilde düzenlersek... Aa, bence beğenir. Kimler bana yardım etmek ister?
Ben, ben.
Ben, ben. Ay.
Hı? Hı? Hı?
Ha?
Hı?
Hı?
Hey!
Al bakalım kırık diş. Çok dikkatli ol, tamam mı?
Nasılsın Maviş?
Aa, biraz heyecanlıyım.
Merak etme. Emniyet kemerleri ve bu kask seni korur.
Evet, güvenli görünüyor.
Aa! Ay! Aa! Aa! Aa!
Dengeni korumaya çalışmalısın Pofu.
<laughs> Ve lütfen artık yavaşla.
<laughs> Pofu hala zıp zıpı kullanmakta zorlanıyor.
Herkesin yetenekleri ve yapabildikleri farklı Maviş. Ama vazgeçmeden denemeye devam etmeliyiz.
Artık yola çıkma zamanı geldi. Hadi Kırık Diş, birlikte küçük bir gezintiye çıkalım. Hı? <laughs> Bu harika.
İyi gidiyorsun Maviş.
Kırık dişte güzel bir takım oldunuz.
Aa! Aa!
Eyvah!
Dur kırık diş, geri dön.
Yardım edin!
Böyle olacağını bilmiyordum Maviş. Ben gerçekten çok üzgünüm.
Senin hatan değil Robi. Kırık diş kelebeği görmese her şey yolunda gidecekti.
<laughs> Gördünüz mü? O da hatasını kabul ediyor.
Koruda yarış yapamayacağımı da anlamış oluyoruz.
Hmm, kurr. Bakın çek çek arabayı bulmuşlar.
Evet ama Pofu hala zıp zıpı kullanamıyor.
Çünkü sürekli düşeceğini düşünüyor ve yere bakıyor. Oysa zıplarken ileri bakmalısın. İşte böyle. Hep ileri bakman gerekiyor.
Sen gördüğüm en iyi zıplayıcısın Maviş.
<laughs> Herkesin farklı bir yeteneği olduğunu söylemiştik.
Aa, durun bir dakika. Galiba buldum. Yaşasın. <laughs> Artık neye ihtiyacımız olduğunu biliyorum Maviş.
Hı? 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 Aa! <laughs>
Bunun adını zıp zıp tahtası koydum.
Kurr. Tam da Maviş'e uygun bir oyuncak.
Rahat mısın Maviş?
Evet, hem de çok rahatım.
Artık yorulmadan tüm koruyu gezebilecek ve çok daha hızlı olacaksın.
Hadi Maviş, denemeye başla.
Ha? Ah! Hı?
İşe yarıyor.